Bu siyaset üstü bir şey.
CHP İzmir Milletvekili Kani Beko, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından çöp tesisi kurulması planlanan Karateke Köyü'nü ziyaret etti. Beko, konuyla ilgili üstüne düşen görevi yapacağını söyledi.
Bana düşen bir görev varsa tabii ki ben görevimi Karateke köyüyle ilgili elimden geleni yapmaya çalışacağım.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Tire'ye bağlı Karateke Köyü'nde kurmayı planladığı katı atık transfer istasyonu ve düzenli depolama tesisi projesinde tartışmalar sürüyor. Projenin mera arazisi üzerine yapılmasının doğru olmadığını savunan Muhtar Erkan Tutkaç ve bölge halkı projeyle ilgili tepkilerini CHP'li vekile aktardılar.
Biz bu çöp olayına karşı değiliz. Bu projelere karşı değiliz. Köylü olarak da karşı değiliz. Mutlaka bu çöplerin bir yere dökülmesi gerekiyor. Hepimizin çöpü. Bizim çöpümüz, sizin, kardeşlerimizin, anne, baba hepimizin çöpü. Bu mutlaka dökülecek ama biz bu yerin uygun olmadığını belirtiyoruz.
CHP İzmir Milletvekili Kani Beko, Köy Muhtarı Erkan Tutkaç, CHP İlçe Başkanı Hakan Şenoyar, Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu ve bölge halkıyla buluştu. Sorunu muhataplarından dinleyen Beko, konuyu Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e bizzat aktaracağını söyledi.
Karateke'deki işte yapılacak olan tesisle ilgili bana bir şeyler anlattı. Benim ona kısa ve öz söylediğim şey, yani ben yarın orada olacağım ilçe başkanımızla beraber. Hem muhtarımızı, oda başkanımızı orada dinleriz. Onların düşüncelerini, görüşlerini öğrendikten sonra sanıyorum onların ellerinde bir dosya vardır. Yani konuyla ilgili. Ben dosyayı alırım. Yani dosyayı bir incelerim. Sonra da Tunç Bey'e kendimle yani bunu veririm ve anlatırım da sizden aldığım görüşleri, düşünceleri. Dilerim yani bir konsensus sağlanır, uyum içerisinde evet. Yani hiç kimse buradan zarar görmez. Çünkü gerçekten Tunç da çok farklı bir belediye başkanı. Ben 1977'de Alyanak döneminde belediyede işbaşı yaptım. 45 yıllık da bir belediyeciyim yani. Belediye hizmetlerinde iyi kötü bilirim. Ama Tunç Bey çok farklı bir anlayışla bu işe başladı. Tarıma önem veriyor. Evet. Çiftçiye önem veriyor, köylüye önem veriyor. Hayvanları da seviyor. Ya burada doğaya, işte hayvanlara, tabii ki insanlara, köylülere, çiftçilere zarar gelmesini istemez. Ya böyle bir şey olacağını da sanmıyorum yani.
10 Haziran tarihinde Karateke Köyü'nde bir bilgilendirme toplantısı yapılacağını belirten Muhtar Erkan Tutkaç, tesise değil, tesisin köye yakın mera arazisine yapılmasına karşı olduklarını ifade etti.
Ayın 10 Haziran itibarıyla ÇED raporu için ayın 10'unda köy meydanında bir toplantı yapılacak. Çevre ve Şehircilik'ten gelecek olan arkadaşlarla beraber.
Şunu söylemek istiyorum. Yani bu çöpler hepimiz. Bu çöp mutlaka bu çöpler bir yere dökülecek. Biz bu çöpün bir yerde toplanıp taşınmasını karşı değiliz. Biz neyi karşıyız? Yerin uygun olmadığına, köyü çok yakın olduğuna, mera olduğuna, mezarlığın yakın olduğunu, yani bu tesisin buraya uygun olmadığını belirtmek istiyoruz. Biz köylü olarak bunu karşıyız. İlle bu yapılacaksa gittik anlattık, İzmir'de de anlattık, büyüklerimizi söyledik. Eski çöp alanının 5000 metrekare alanı çevrilerek tel örgülerle betonarmesi yapılarak 5000 metrekare alanda bu iş yapılabilir. Biz bunu anlatmak istedik ve anlatıyoruz da ama nedense bir şekilde inat uğruna köyün en yakın yere bu tesisi kurmak istiyorlar. Biz bunu karşıyız.